Aşklarım selam. Yatmadan önce Buğra'nın bana aldığı bigudleri deneyeceğim. Allah'ım yarabbim, benim hayata geç kalmışlık ama yani. Şimdi ilk defa yapacağım. Çok heyecanlıyım. Öncesinde biraz galiba saçımı ıslatmam gerekiyor. Evet, böyle hafif nemlendirdim saçımı. Şimdi şeyde gördüm. Şurada yapım aşamalarını anlatmışlar. Kağıtta bunun arkasındaki. Haydi bakalım. Çok heyecanlıyım. Şöyle ikiye ayırdım. Böyle aldım canım. Bunu. Kız buna böyle nasıl uyuyacaksan. Biraz az ıslanmış bu tutam, dur. Bunu böyle yap diyor. Tamam. Sonra diyor arkadan diyor bir tutam al. Ve diyor bunu da bu tarafa sar. Bence yaptım. Bence yaptım. Şimdi tekrar buradan bir tutam. Ben var ya çok akıllıyım. Görüyor musun? Hemen kaptım. Kağıdı. Ay bir dakika. Böyle mi acaba? Ama bu sefer ikisi aynı yöne döndü. Hepsi aynı yöne mi dönecek? Bunların ikisi birleşecek o zaman. Olmadı. Tekrar. Bir dakika. Of ya, ben niye yapmıyorum böyle şeyleri? Böyle mi? Böyle evet. Sonra arkadan bir tutam aldım. Bunu da ters ama onu böyle mi sarayım? Yo. Böyle sarsam aynı yön mü olur? Bakalım. Böyle sardım. Bunu da böyle mi sarayım? Böyle sararsam ikisi böyle yönlü oldu. Ha, böyle dolandı. Tamam mı? Hiçbir anlamı olmadı oradan aldığımın. E burası böyle bölük kaldı. Uf. Her iki tutamı birbirine sarın diyor. Ha, yanlış yaptım. Of, tekrar başta yaptım doğruymuş. Bunu da ters yönde çevirmem gerekmez mi? Yani böyle. Böyle çevirmem gerekmez mi böyle? İkisini aynı yönde çevireceksem ne anlamı var? İyi öyle yapayım ha. Ne anlamı? Hiçbir anlamı kalmadı. Öncelikle ikisini de aynı yöne çeviriyorsam hiçbir mantığı yok bunu yapmamın. O yüzden asla anlamadım. Ne bağlansana. Böyle olacak mı böyle peki bu? Başarısızlık. Yok, bu başarısızlık bak. Bir deneyelim mesela. üç saniye oldu ama. Başarısızlık. İzlemem lazım. Yapamadık neyse. Yazın bari yorumlarda nasıl yapacağız.